Kişisel gelişim aslında e, psikoloji değildir ama psikolojiden uzak değildir. Çünkü psikolojik temelli bir alandır, bir eğitimdir.
Evet.
E, bugün bilimsel olarak biz şunu görüyoruz ki insan beyni olumlu şeylere odaklanır. Olumsuz şeylere odaklanmaz. Bugün siz bir çocuğa kırma dediğiniz zaman beyin onu kabul etmez. İlla ki kıracak.
Kırmaya doğru gider. Evet.
Konuşma dediğiniz zaman konuşacak. Oturma dediğiniz zaman çocuk oturacak. Kalkma dediğiniz zaman çocuk kalkacak. Çünkü insanın doğasında bu mevcut. Ha, bu sonradan enjekte, enjekte edilmiş bir davranış değildir. Bu bir yetidir.
Evet.
Herkesin doğasında, kimyasında olan bir yetidir. Siz bunu baskılamaya çalışırsanız bilinçaltı dolar. Bir süre sonra bilinç üstüne çıkınca siz kendi çocuğunuzu karşınıza almış olursunuz.
Hmm. Evet.
Bu sefer ergenlik döneminde de bahsettiğim gibi çocuğunuza laf dinlettiremezsiniz. Çocuğunuz sofraya oturmaz. Çocuğunuz size küser. Çocuğunuz eve gelmek istemez ve sizi sizle tehdit etmeye başlar.
İşte bu baskıcı bir aile yapısı.
Tabii.
Bir de e, çok serbest aile yapısı var. Yani her dediğini yaptıran var, değil mi?
Hocam şöyle, bunun orta yolunu, kritik eşiğini belirleyen aslında kişisel gelişim bağlamında aile koçluğu veya aile danışmanlığıdır.
Evet.
Bugün siz bir çocuğun acıkmasına izin vermezseniz, bir şey istemeden her şeyi önceden verirseniz, sonra onu aldığınızda çocuğunuzu karşınıza almış olursunuz.
Hmm, evet.
Bugün bir çocuğun kaygılanmasına izin vermemiz lazım. Bir şeyi direkt istediğinde hemen vermemek lazım. Psikolojide bilirsiniz ödül olduğu gibi ceza da var.
Tabii.
Yani o çocuğa her istediğini verirseniz bir süre sonra çocuk sizi yanınızda göremediğinde veya sizin yokluğunuzla karşı karşıya geldiğinde ölüm gibi düşünün. Çocuk bu sefer sizin eksikliğinizi yabancı insanlarda aramaya başlar.
Hı hı. Hmm.
Yani bu tehlikeli insanlar olabilir, tehlikeli gruplar olabilir. Bunları görüyoruz yani. Bugün çocuk bir şeyi istiyor, sen iki şey alıyorsun. Çocuk telefon istiyor, sen tablet bilgisayar alıyorsun. Biz bunu gördük yani.
Evet.
Elinden alınca da çocuk ağlıyor. Susmasın diye bu sefer bir daha geri veriyorsun. Bizim çocukların acıkmasına müsaade etmemiz lazım.
Hı hı.
Kaygılanmasına müsaade etmemiz lazım. Bu aslında bilinçli aile profili.
Evet.
Tam tersini böyle kız, bağır, çağır, her istediğini yapma, bu da yanlış. Yani onun dozajında eğer verirsek emin olun çok mükemmel bir ergenlik süreci de geç, geçirmiş olur çocuk. Yani çocuk sizi bir anne baba olmaktan çok bir arkadaş, bir ne bileyim kötü gün dostu, düştüğünde elini uzatabileceği bir insan.
Hı hı.
Öyle çocuklar görüyoruz ki, hani siz de kendiniz de itiraf ettiniz. Toplantıda kadınlar yoğunluktaydı. Niye baba yok? E tabi baba olmaz.
Hı hı.
Çünkü e, coğrafya kaderdir diyoruz ya, özellikle bu bölgedeki coğrafya gerçekten kaderimiz olmuş. Bizim bu algıyı değiştirmemiz lazım. Bizim bunu kırmamız lazım.
Evet.
Sonuçta hepimiz de bir zamanlar çocuktuk. Bizim kendi anne babalarımızda alamadığımız sevgiyi kendi çocuklarımızdan esirgeyerek <clears throat> veya kendi çocukluğumuzda gerçekleştiremediğimiz şeyi kendi çocuklarımızı bir proje şeklinde görüp onların üzerinde gerçekleştirmeye çalışmak yanlıştır. Sonra anne babalar gelip diyor ki hocam işte ben e, böyle bir babanın eline düştüm, kızım böyle bir kocaya sahip olmasın diyor. Veya babası diyor ki hocam ben işte inşaatlarda sürünüyorum, şunu yaptım, bunu yaptım, gerekirse ceketimi de satacağım, bu çocuğu okutacağım, benim gibi olmasın.
Hı
Tamam da abicim hani senin yapamadığın bir şeyi veya sana yapmana müsaade edilmeyen bir ortam o eskidendi. otuz yıl önceydi, kırk yıl önceydi.
hı.
Şu an biz modern bir çağda yaşıyoruz. Bugün senin çocuğun cebinde eğer telefon varsa olay bitmiştir.
Evet.
Çocuk internet dediğimiz bütün dünyayla alakadar olabilecek imkanı kendi cebinde bulabiliyorsa olay bitmiştir. Bugün çocuk sen daha telefonda WhatsApp'ı kullanmayı bilmiyorken çocuk orada kalkıp yazılımı yapabilecek düzeye gelmişse olay bitmiştir.
Evet. Evet.
Bunun dozajını iyi ayarlamak lazım hocam.
Şimdi şey de mesela e, son zamanlarda gittikçe sayısı da artıyor. Mesela babalar günü, anneler günü ya da işte doğum günlerini insanlar artık sosyal medyadan kutluyorlar.
Evet.
Yani ben <clears throat> kendi çocuğumun doğum gününü neden sosyal medyada kutlayayım ki?
Tabii.
Yanımda kanlı kanlı, canlı canlı, alnından öperek, kucaklaşarak kutlamam çok daha doğru.
Evet.
Dolayısıyla yine aynı probleme geliyoruz. Yani sanki böyle insanlar artık birbirleriyle iletişim kurup birbirlerinin gözlerinin içine bakarak seni seviyorum demeyi de artık ihmal etmeye başladı. Yine iletişimsizlik.
Hocam bir de buna ek olarak şunu ben izah etmek istiyorum. Şu an hiçbirimizin birbirimizle bir kan bağı yok. Bir akrabalığımız var mı sizinle?
Evet.
Yok.
Yok.
Ramazan hocam sizinle yok. Fakat birbirimizi hani sadece televizyon önünde değil, ekranların önünde değil, ekranların arkasında da aynı üslubu kullanıyoruz.
Evet.
Yani nezaket kuralları içerisinde birbirimizi kırmayacak cümleleri tane tane seçiyoruz değil mi?
Kesinlikle.
Fakat biz kendi canımızdan, kanımızdan olan evlatlarımıza veya ailemize düşünmeden kırıp dökebiliyoruz, incitebiliyoruz.
Hı hı.
Yani istediği şeyi verene kadar zehir zıkkım ediyoruz hayatı, değil mi? Bu nankörlüktür.
Evet.
Yani biz kendi kanımızdan, canımızdan olmayan insanları kırmamak için kelimeleri seçerek konuşabiliyorsak ama kendi birinci dereceden akrabalarımıza konuşmaya gelince, paylaşmaya gelince yürü git diyebiliyorsak, sırtımızı dönebiliyorsak bu nankörlüktür, ikiyüzlülüktür.
Hı hı. Evet.
Bundan dolayı hem aile yapımız kaliteli olmamış oluyor, hem de sosyolojik olarak kaliteli bir toplum ortaya koymamış oluyoruz. Ve haliyle de böyle bir nesil yetişmiş oluyor.
Maalesef toplum ortaya çıkmıyor.
Tabii.
Evet, çok güzel. Peki Ramazan Hocam, biraz çok az zamanımız kaldı ama sizi yakalamak